Esselamu Aleyküm Rahmetullahi Berekatü. Allah rahmeti, bereketi, Peygamberimizin şefaati, Seyyid Sultan Muhammed Raşid Hazretleri'nin immeti, bereketi, ashablarının, evliyaların immeti, bereketi, güzel Allah Teala'nın kullarının duaları Muhammed ümmetinin üzerinize olsun inşallah. Amin inşallah. Evet canlarım, çok büyük geçmiş olsun. Bir daha böyle bir depremler inşallah Allah Teala nasip etmez. Yani bu depremler Ee, yok gaz sıkışması, yok bu bu bahane bunlar. Profesörlerin bahanesidir. Bu işte Yüce Rabbim Muhammed ümmetini, Peygamberimiz Muhammed ümmetini, kullarını Allah Teala aslında uyarıyor. Uyarı yapıyor. Ne kavimler gelmiş gitmiş. Lut kavmi, Ad kavmi, Fil kavmi, bilmem ne kavimler gelmiş. Allah Teala bunları yok etmiş, helak eylemiş. Yani bize son kavmimiz. Allah Teala bizi uyarıyor. Uyarı yapıyor işte. İnşallah Yüce Rabbim bizlere çeki düzen düzelmeyi nasip eylesin. Muhammed ümmetine düzelmeyi nasip eylesin. Bazen diyorlar abi diyorlar, bu Müslümanlara niye hep böyle başına bela geliyor diye soruyorlar. Duyuyorum ben, konuşuyorlar. Bazen bana sor, soruyorlar yolda arkadaşlar. Diyorum kardeşim biz Müslümanız ama elhamdülillah diyoruz. Müslümanlığımızı yaşamıyoruz ve Müslümanlığımızı da yaşatmıyoruz yani. Bundan kaynaklanıyor. Ne yapıyoruz? Müslümanız diyoruz. Yuva yakıyoruz, iftira atıyoruz, suç, suç, suç atıyoruz, kul hakkı yiyoruz, yetim yok, yoksul hakkı yiyoruz. Zebzelere, gıdalara hep kimyasal madde, ilaç kullanıyoruz. Hokkabazlık yaptığımız için Allah Teala bizi işte uyarıyor kardeşim, uyarı, uyarı yapıyor Allah Teala. Kendinizi çeki düzen verin diyor Allah Teala diyorum. Yani İnşallah Allah Teala böyle bir daha deprem nasip etmesin, göstermesin ama ben diyorum her zaman bu gidiş, dünyanın gidişi iyi değil. İyi değil. Allah Teala bizlere hidayet eylesin. Ben her zaman şunu söylerim. Allah'a hamdolsun, şükürler olsun. Elhamdülillah. Bizim boynumuz dik, alnımız açıktır elhamdülillah. Muhammed ümmetin de böyledir, aynıdır. Ama şunu söylüyorum ben Muhammed ümmetine, bütün insanlara. Allah Teala göndermiş olduğu Hazreti Kur'an'ı, Kur'an-ı Kerim'i ikra, ikra, oku, oku, oku demiş. Ölüler için Kur'an-ı Kerim inmedi. Allah Teala yaşayan kulları için, diriler için, yaşayanlar için Kur'an-ı Kerim'i indirdi yeryüzüne. Okuyun, okuyun demiş. İkra, ikra, okuyun demiş. Okuyun bakın, Hazreti Kur'an-ı Kerim'de Arapçası da var, Türkçesi de var. Allah Teala bizlere ne diyor? Neler söylüyor? Neler ikaz ediyor? Bunları okuyun inşallah, okuyun. Türkçesi de var, Arapçası da var Kur'an-ı Kerim'de. Gözünü seveyim ya. Açın bir okuyun bakalım. Ama şunu söylüyorum.
Gün gelecek, şu anda güneş doğudan doğuyorsa batıdan doğduğu zaman şu güneş, tövbe kapıları kapanacak. Tövbe kapıları kapanacak. Tövbeler ne kadar tövbesiz af olmayacak. İşte diyorum ki yetim hakkı, yoksul hakkı, kul hakkı, yetim hakkı, yuva yıkanlardan bizi eylemesin Allah Teala. Ben her zaman derim Yüce Rabbim, Yüce Allah'ım sana hamdolsun, şükürler olsun derim. Ben kuru iftiradan, suçtan, kabir azabından, cehennem azabından ya Rabbi ben sana sığınırım derim. O yüzden inşallah kendimize çeki düzen verelim. Allah Teala'nın gerçek yoluna gitmeyi bize nasip eylesin. Kur'an-ı Kerim yoluna gitmeyi nasip eylesin. Kırıcı olmayalım, yapıcı olalım. Bir insana tuzak kurabilirsin kardeşim. Ona dövebilirsin, bunu dövebilirsin. Damadı kandırabilirsin, eşyasını çalabilirsin, yuvasını yıkabilirsin. Kaçarsın. Ama Allah'tan kaçamazsın kardeş. Yalova'ya da gitsen, Sinop'a da gitsen, Ankara'ya da gitsen, Bursa'ya da gitsen, Siirt'e de gitsen Allah'tan kaçamazsın kardeş. Mutlaka duvar toslar bir insan. O yüzden yetim hakkı yemeyin, kul hakkı yemeyin, iftira atmayın, yalan konuşmayın. Birbirinizin kuyusunu kazımayın. Birbirinin çukurunu kazımayın. O yüzden doğru yolda gitmeye nasip etsin Allah Teala bize. Kırıcı olanlardan değil, yapıcı olanlardan eylesin. İnşallah Yüce Rabbim Muhammed ümmetine bizlere hidayet eylesin inşallah. Amin. Evet canlar. Tekrardan çok geçmiş olsun diyorum. Yüce Rabbim böyle bir daha depremler nasip etmesin inşallah. Bu işte Allah Teala'nın bize ikazıdır. Evet canlar. Allah Teala vatanımızı, devletimizi, milletimizi, askerimizi, polis teşkilatımızı, güvenlik güçlerimizi, Muhammed ümmetini korusun inşallah. Kim ki vatanımıza hainlik yapıyorsa çukuru Allah Teala açmış olduğu onları çukuru çukuru düşürsün inşallah. Çukurda helak eylesin inşallah. Askerlerimizi, polis teşkilatımızı, devletimizi, milletimizi, askerimizi, polis teşkilatımızı, güvenlik güçlerimizi ayaklarını taş değmesin inşallah. Evet canlar, Yüce Rabbim Ahmet masasında Ahmet olanlara, inim inim inleyenlere Yüce Rabbim Celil ismiyle şifalar nasip eylesin. Evde yatan hastalara, hastanede yatan hastalarımıza Yüce Rabbim Celil ismiyle şifalar nasip eylesin inşallah. Evet canlarım. Esselamu Aleyküm Rahmetullahi Berekatuhu. Allah'a emanet olun.